Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda karşınızdayım. Yapımcı bana oyunu göndermiş. Teşekkür ediyorum kendilerine. Oyun on iki Kasım'da çıkacakmış. Yani ben ayarlayabilirsem bu videoyu on iki Kasım'da, yani oyunun çıkacağı gün yayınlamış olmam lazım. Sizler de Steam linkinden oyunun fiyatına ve işte özelliklerine bakabilirsiniz. Ayarlar menüsü bu şekilde. Oyunda bir temizlik şirketiyiz ama acil temizlik şirketi gibi bir şeyiz. Yani ne olduğunu tam anlayamadım. Oyuna hiç girmedim bu arada. Sadece bu ilk ekranı açtım. Ayarlara tıkladım ve böyle bir menü geldi karşıma. Şimdi buradan oyna dedim ve direkt başlıyor oyun. Ya acayip bir pislik var. Bunların hepsini biz mi temizleyeceğiz bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım şansımızı. Masanın üzerindeki ses kayıt cihazını açın diyor. Şunu açmamızı istiyor.
Hey kid, if you're hearing this, I'm gone. This company, it's something I worked my whole life for.
Ha, yine ölmüş bir akrabamızın bize bıraktığı bir iş.
And through hard work, I built a good reputation for it.
O şekilde başlıyoruz. Artık sıra sende diyor.
It's your turn to take over. You'll keep things running smoothly.
O büyütmüş, geliştirmiş işte.
Remember, this place isn't just a business, it's our name and everything we put into it.
Artık sıra bize geçmiş. Türkçesi var oyunun. Tabii altyazılardan görüyorsunuz. Seslendirme olarak yok sadece.
Take care of it. And yourself, too.
Eski bir teyiple bize işimizi anlatıyor. Şimdi F diye bir para birimi var galiba bu. Para birimi sanırım. sanırım. İşe koyul diyor. Esir, evimden bir kasırga geçmiş gibi diyor. Her yerde çamur, dağınıklık falan filan. İşe koyul diyelim bakalım. Bizi direkt oraya gönderiyor galiba. Hani herhangi bir araç kullanma vesaire yok oyunda. Çöp, buhar temizliği, detay temizlik, süpürme ve eşya yerleştirme diye benim şöyle kameramın arkasında görüyorsunuz yüzdeler var. Veya eşya yerleştirmede mesela on taneymiş. Detay temizlikte de beş taneymiş. beş taneymiş. Çöpleri toplamak için çöp kovasını al diyor. Bizim çöp kovamız bu. Aldım. Çöp kutusunu çöple doldur. Bir eve girelim bakalım. Allah! Ne yaptınız abi bu eve? <laughs> Gerçekten ne yaptınız yani? O çöp torbalarını alamıyoruz galiba. Şunları alıyoruz. Bunu da aldık. Şunu aldık. Tabakları falan kırmışlar. Hakikaten evden kasırga geçmiş gibi. Aha, bir tane çöp torbası çıktı. Çöp torbasını konteynere at diyor. Abi bozulmuş şeyler falan var galiba. Bunların hepsini atıyor muyuz? Bu arkadakileri atmıyoruz galiba. Tamam, bir tane daha çöp torbası çıktı. Şimdi çöp, aa, ne kadar çöp çıkacak onu anlamadım. Bunu da atıyoruz. Yani şu yediğini yere atan, yediğini yediği yerde bırakan insanlara sinir olurum ya bu arada. Gerçekten çok sıkıntılı. Bu ne? Orada bir şey var. Aha, onu da attık. Al abi. Bazı şeyleri almıyor. Bunlar çöp değil. Şurada mesela bir şeyler var. Almamız gerektiği için mi? Ha bak, sandalyeler falan. Onları almamamız gerekiyor herhalde. O yüzden o şekilde gözüküyor. Tamam. Buralar tamam.
Aa bir dakika. Tabii. O kadarla bitmiyor. Abi tuvalet kağıdını yere atmış ya. Kafayı yersin. Ev güzel ama. Evi beğendim. Buralar temiz. Şurada bir şey yok. Bu çiçeği atmıyoruz. Yatak odasına geldik galiba. Of, yatak odası. Bunlar kan mı? Umarım değildir. Şunu atmayacağız. Bunları da temizleyeceğiz anlaşılan. Üst kat falan yok. Ev bu kadar herhalde. Allah. Ona nasıl çarptım ya? Abi zaten zor yetişiyoruz bazı yerlere. Bir de sandalyeleri düşürdüm. Tamam. Herhalde tamam. Şimdi bunu gidip bir bırakalım. <laughs> Nasıl bıraktı ya? Oğlum öyle bırakma şöyle. Ya düzgünce bıraksana be kardeşim. Heh. E, bu arada evi görebiliyoruz. Çöpleri falan da görüyoruz. Ha, sarı şekilde gösteriyormuş. Fırlatmak için basılı tut diyor. Bunları nereye atacağız? Buraya mı? Evet. Güzel. Şimdi bunların hepsini buradan alıp buraya atacağız. Bırak abi. Şimdi ne oldu? Çöp yüzde beş diyor daha. Şaka mı bu? Onu da attık. yüzde beş biraz fazla abartı olmadı mı ya? Gel çöp. Gel gel gel. Hadi be, o girmedi. Tekrar Allah Allah atamıyorum. Heh. Başka neler gösteriyor bakalım. Şurada gülen yüzler var. Onlar ne? Ha, bunlar silinecek yerler galiba. Ha, bunları da yerine koyacağız. Tamam. Şimdi oldu. Ben diyorum onlarla ilgili ne istiyor? Bunu da bulmamız gerekiyor bu arada demek ki. Bu kırmızıyla gösterilen şeyler yerine koymamız gerekenlermiş. Şimdi anladım birazcık. Bunu da aldık. Buraya atamıyoruz hala. Attık. Hiçbir şey ilerlemiyor yalnız. Eşya yerleştirme iki on oldu sadece. Ama çöp ha, yüzde kırk yedi olmuş. Tamam. Şimdi gördüm. Bunu ah be. Biraz fazla uzağa gitti. Biz en iyisi şöyle. <laughs> Buradan da atarsan artık yani. Beceremiyorum bazen. Şimdi bir tane daha şey olması lazım. Torbamız var. Çöp hala yüzde altmış dokuz diyor bu arada. Yani hala tam temizleyemedik. Ah. doksan bir oldu. Şunu bir alayım. Şurada bir iki tane çöp gördüm sanki. Onları da toplayınca herhalde bitecek. Heh. Bunu şöyle bırakmak istiyorum. Bunu da aldığımız zaman galiba çöpler bitiyor. Şimdi. Evet. Aa, yüzde doksan sekiz dedi. Bir tane daha çöp var. Nerede? Ha. Ha, buldum. Bunu yerine koymamız lazım. Şurada bir tane çöp varmış. Bunu şuraya koyacağız. Tamam. Eşyaları yerleştiriyoruz yavaş yavaş. Şurada bir çöpümüz var. Şu yerde bir çiçek gibi bir şey var. Onu da yerine koyacağız galiba.
Evet. Buhar temizliğine sonra geçeceğiz. Şu eşyaları eşyaları yerleştirmemiz lazım. Bunu nereye yerleştiriyoruz acaba? Al abi. Resim nerede ya? Ha, şurada. Bu da tamam. Başka alıp yerleştirmemiz gereken bir şey buralarda. Bu temizle diyor. Ha. Böyle siliyoruz elimizde. Vay, ışıl ışıl oldu. <laughs> Yerleri de temizleyeceğiz. Ama onu herhalde buhar makinesiyle mi yapacağız artık bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. on tane şey yerleştirmemiz lazım. Nereden bulacağız o on tane şeyi ya? Ha, kitaplar var. Çiçeğin yeri burasıymış. Kitapları da... Ha, kitapları tek tek mi yerleştireceğim? Yok artık. Evet. Maalesef. Kitapları tek tek yerleştireceğiz. Hadi. Daha başka kitaplar da olması lazım. Kaç tane oldu? yedi. Bununla birlikte sekiz olacak. İki tane daha kitap lazım bize. Kitap bulmamız gerekiyor şu anda. Kitaplar nerede olabilir? Bir tanesi burada. Diğerini bilmiyorum. Diğerini görmedim de galiba bu arada. Bir bakayım şöyle etrafa. Ah, burada. Diğerini görmedim diyorum. Girişteymiş ya. Evet. O da tamam. Şimdi detaylı temizlik yapacağız. Süpürme yapacağız. Bu detaylı temizlik dediğim mesela ayna mı? Aynayı da temizleyeceğiz galiba. Evet. Onu da şöyle hemen bir foşur foşur temizleyelim. Evet. Ayna da tamam. Başka burada yerler var. Evet, kapıyı kapatmak için o. Yerleri temizleyemiyoruz. Burayı temizleyemiyoruz. Yerler daha sonra galiba. Ha, şurayı temizleyeceğiz. Bundan da iki tane daha olması lazım. Bakıyorum. Buralar değil, buralar değil. Koltuğu falan süpüreceğiz zaten. Yani cam var galiba. Bir çekilebilir misiniz ya? Geçemiyorum. Ha, zaten bakmıyorum ki haritaya. Yuvarlakla gösteriyor. Şurada evet. Bunu ne yapmışlar ya? Tabloyu nasıl bu hale getirirsin ya? <laughs> Süpürmek için elektrikli süpürgeyi al dedi. Hadi bakalım. Önce evi süpürüp sonra bir de buharlı temizlik yapacağız. Süpürgeyi aldım. Elektrikli süpürgeyi kullanarak süpür diyor. Oo. Ya bu süpürge bunları çekmez şimdi. Biraz burası sıkıntı, abartı olmuş. İyi de şarjı bu kadar çabuk biterse yandık biz. Sürekli ben süpürge mi şarj edeceğim? Şarj et. Aa, şarj olmasını bekliyoruz. Süper. O zaman o arada bununla şey yapalım. Buhar temizlik. Heh.
Bunun şarjı bitince onu alırız. Onun şarjı <laughs> bitince bunu alırız. E, bu kısım birazcık basit olmuş. Diğerlerine göre yani en azından. Burası süpürgelik. Şurayı yapabiliriz. Zaten hangisini bununla yapabileceğimizi gösteriyor. Ha, koltuk var. Koltuğu da böyle yapacağız. Koltuğu ayrıca bir de süpüreceğiz galiba. Şuralar var. Şu sağımda bir yer gösteriyor. Ha, ayak izi. Güzel. Bu da tamam. Şurada yer var. Bunun şarjı bayağı uzun gidiyormuş. Süpürgeninki çok çabuk bitti ya. Ben mi bir yanlışlık yaptım acaba? Evet. Çok az bir şey kaldı. Bir tane de yatak odasında var galiba. Onu da aldıktan sonra buharlı makineyle işimiz bitiyor. Koltuğu şey mi, yatağı mı yapacağız? Vay arkadaş. Evet. Şimdi bunu bırakıyoruz artık. Süpürge niye o kadar hızlı bitti onu anlamadım. Bunu bırak. Böyle bırakma ya. Şöyle bırak. Neyse. yüzde yüz olmuş süpürge yine. Bir bakacağım. Çok mu çabuk gidiyor? Ben şarjına bakmamıştım az önce. yüzde doksanlara düştü bile. Tamam. Olduğu yerde tutup yapacağız. O zaman daha doğru sonuç veriyor. Şu koltuğu da süpürelim. Ben biraz önce boşa harcamışım galiba. Burada ne diyor? Şunu. Şurada da bir şey var. Ve iki tane şey kaldı. Biri burada. yüzde altmış dokuz kaldı. Şurada da bir yerde bir şey gösteriyor. Ha, evet. Wow, bitirdik. Süper. O zaman şimdi hemen bunu da şuraya tekrar bir şarj ettiğim. Bunu şarj edemiyor muyuz acaba? Bunu da şarj et. Allah Allah. Bunu şarj edemiyoruz galiba. Neyse. Evet, evimiz böyle tertemiz oldu. Gayet de güzel. Hızlıca bitirdik yani bence. Şimdi bitirmek için Enter'a bas dedi. yüzde yüz tamamladınız diyor. Evet, işi bitirmek istiyor muyum? İstiyorum. Before after yapıyor. Vay, o da güzelmiş. Ev bayağı leş gibiydi. Böyle oldu diyor. Mutfağı da gösterecek. Önce çöpleri topluyoruz falan. Yani buna benzer oyunlar vardı. Ofise geri dön diyor. yüzde yüz mağazadan bir araç satın alın diyor. Ne aracı alacağız acaba? Mağazaya gidelim. Elektrik süpürgesi var. Bunları bunları alamıyoruz zaten. Şunu almamızı istiyor o zaman.
Evet, aldık. Sonra ayaklar kuma bassın çöpe değil diyor. Zaten satın alınmış dedi. Evet, bundan sonra diğer görevi verdi. Yani burada çok fazla bir şeyimiz yok. Zaten bir görev geliyor. Bir de market kısmı var. Markette de yeni eşyalar alıyoruz. Burası da bizim ofisimiz anladığım kadarıyla. Böyle <laughs> Street Fighter gibi bir şey var televizyonda. Evet, sanırım bu kadar arkadaşlar. Yani devamını sizler de isterseniz çekebilirim. Oyunu beğendiyseniz aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.